Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler yeşil, açık lila ve pembe. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ben kamera arkasında ilk çiçeğimi yaptım. İlk yuvamı yapmıştım. İkinci yuvamı yaptım ve dibine aynı şekilde üçüncü yuvamı, yani zürafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvanın üzerine toplamda 2 kirpik yapıyorum. İki kirpiğimi yaptım. Tekrar dibindeki zürafama geçiş yapıyorum. Bir diğerine geçiş yapıyorum. Ve dibindekine toplamda 3 yuva yaptım. Tekrar dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Yaptığım son yuvaya geri dönüyorum. Buraya şeyimin alt yeşilini yapacağım arkadaşlar. Yapmış olduğum yuvanın içine iki sinek kanadıyla devam ediyorum. Kirpiğimi yaptım. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya giriş yaparak ilk sinek kanadımı tamamlıyorum bu şekilde. İkincisine geçiş yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Üzerine ipimi aynı şekilde düğümlüyorum. Tekrar yuvama geri dönüş yapıyorum. İki sinek kanadım bitti. Dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum. Tekrar buraya da aynı şekilde 3 zürafa yapıyorum. Ve dördüncü zürafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Ara kısmında yaptığım gibi buraya da üzerine iki kirpikle devam ediyorum. İki kirpiğimi yaptım. Tekrar dibindeki zürafaya ipimi düğümlüyorum.
İkinci yuvam doldu. Tekrar üçüncü zürafamı yapıyorum. Son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Üzerine iki kirpikle devam ediyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Dibine ikinci kirpiğimi de yapıyorum. İki kirpik yaptım. Dibindeki zürafaya ipimi düğümledim. Diğerine geçiyorum. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Alt kısmındaki yeşilimi yaptım. Ve çiçeğimin şu üst kısmındaki yapraklarına geçiş yapıyorum arkadaşlar. İpimi ilk sinek kanadımın üzerine düğümlüyorum. Tekrar ters kısmını çevirdim. Üzerine bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. Yapmış olduğum ikinci kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar ikinci kirpiğimi de yapıyorum kenar kısmından. Üzerine kirpiğimi yaptım. Bu sıradaki ikinci kirpiğimi yaptım. Aynı yuvaya küçük bir kirpik daha yapıyorum. Yapmış olduğum kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar kenar kısmındaki üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Üzerine büyük bir kirpik yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. Üzerine ipimi düğümlüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Kirpiklerim 3, 5 olana dek devam ediyorum. Kenar kısmından dördüncü kirpiğimi tamamladım arkadaşlar. Küçük kirpiğimi yapıyorum. Üzerine ipimi düğümlüyorum.
Ve sonuncu kirpiğime geçiş yapıyorum. 5. kirpiğim oluyor. Toplamda 5 kirpik oldu. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Diğer kısmına da aynı şekilde tersine olarak yaprak yapacağım arkadaşlar. İpimi düğümlüyorum. Ve ön kısmını çevirerek ilk kirpiğimi yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Dibine küçük bir kirpik daha yapıyorum. Yaptığım ikinci kirpiğin üzerine ipimi düğümlüyorum. Kenar kısmından ilk kirpiğimi yaptım. Tekrar ikinci kirpiğimi yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha yaptım. Ve üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar üzerine üçüncü kirpiğimi yapıyorum. Dibine küçük bir kirpik daha. Üzerine ipimi düğümledim. Toplamda 3 kirpik oldu. 5 kirpik olana dek bu şekilde devam ediyorum. Dördüncü kirpiğim oldu. Dibine küçük bir kirpik yaptım. Ve üzerine ipimi düğümlüyorum. Son kirpiğimi yapıyorum. Toplamda 5 kirpik oldu. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Altı yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki çiçeğimin yapımına geçiyorum. Pembe ipimi aldım. Alt kısmından ilk kirpiğime ipimi düğümlüyorum. Çift düğüm atarak ipimi düğümledim. Ben bu şekilde diğer kısmından başladım arkadaşlar. Ara kısmında biraz ip bırakarak diğer daldan ikinci kirpiğime ipimle giriş yaptım. Tekrar ipimi çift düğüm atarak düğümlüyorum. Bu şekilde iki sıra gitmeye gerek kalmıyor. Çiçeğimin alt kısmındaki iki sıramı yapmış oldum. Tekrar İpimin ara kısmından giriş yaparak çift düğüm atarak ilk zürafamı yaptım. Bu şekilde toplamda 5 küçük zürafa yapıyorum. Çift düğüm atarak ikinci zürafamı yaptım. Ve üçüncüye geçiş yapıyorum. Üçüncü zürafam oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Ve son olarak beşinci zürafamı yapıyorum. Çift düğüm atarak toplamda 5 küçük zürafa yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Yapmış olduğum ilk zürafanın üzerine ipimi düğümlüyorum. İpimi düğümledim. Tekrar dibindeki zürafama giriş yaparak üzerindeki ilk zürafamı oluşturdum. Eksiltme işlemini uygulayarak dibindeki zürafama geçiş yapıyorum. Bir diğerine tekrar ikinci zürafamı yapıyorum. Dibindeki diğerine geçiş yapıyorum. Üçüncü zürafam oldu. Ve son olarak diğerine geçiş yaptım. Üzerindeki sırada toplamda 4 zürafa yaptım. Tekrar geri dönüyorum. İlk zürafama ipimi düğümlüyorum. Üçüncü sırasına geçiş yapıyorum. Alt kısmından ikinci zürafaya giriş yaptım. İlk zürafamı oluşturdum. Bir diğerine geçiş yapıyorum. İkinci zürafam oldu. Dibindeki son olarak diğerine geçiş yaptım. Üçüncü zürafamı da yaptım. İlkine geçiş yapıyorum. 3 sıra tamamlanmış oldu. Tekrar dördüncü sıramı yapıyorum. Eksiltme işlemini uygulayarak toplamda 2 zürafa yaptım. İlk zürafama geçiş yaptım. Tekrar üzerinde son zürafamı yaptım. Geri dönüyorum.
Son zürafamın üzerine toplamda 4 kirpikle devam ediyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Üçüncü kirpiğime geçiş yapıyorum. Ve dördüncü kirpiğimi yapıyorum. Fazla ipimi makasla kesiyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.